Üzerinden aslında e, haritasını, kişinin haritasını çıkarmak. Burada Aleda kadar değil ama yine e, doğum tarihi, astroloji.
Biraz rüya haritalama diyebilir miyiz bu hazırladığın sorulara?
Evet, rüya, rüya haritalama. Tam da söylediğim gibi N L P'deki çapa tekniğini hani başka türlü uyguluyoruz.
Hı hı.
Rüya çapası dediğim kişiye birincisi rüyayı hatırlaması, beraber oluşturduğumuz bir şey. İkincisi de o rüyayı anlamlandırması dair kişiye özel bir çapa oluşturmak. Şimdi burada şeyi, e, burada arkadaşın bu arada yazdığı bazı sorulara da baktım. Şimdi insanlar hani şöyle düşünüyor, işte böyle rüyayı bülbül gibi şakıyıp hani böyle herkes böyle bir sinemaskop film sahnesi gibi görmez. Bazı insanlar flu görürler, bazı insanlar sadece ses duyar, koku duyar, bazı insanlar sembol bile görmez, bir duyguyla sadece uyanır. Bütün bunlar kişiye göre bir yapılanmayı söylüyor ve bunun farklı aslında sezgisel özellikleri de var. Yani e, hep onu söylüyorum, hani film gibi görmekle işte e, bir duyguyla uyanmak arasında fark var mı? Biri daha e, iyi bir rüya görüş, öbürü değil gibi bir durum yok. Rüya çapası bütün bunları birleştiren bir teknik, bir metot veriyor aslında. Ama bu metot da sadece zihinsel metot değil, tabii ki arka planında spiritüel bir durum var.
Hı hı.
Ee, hani ben rüya hatırlamıyorum diyen insanların bile çocukluk rüyalarını hatırladığını biliyorum. Belirli gökyüzü döngülerinde hatırladıklarını biliyorum. Ee, bunun içerisinde e, beş element bilgisinden tutun, yine bir sonraki etapta ikinci pakette daha fazla konuşacağımız kişinin fiziksel ve duygusal yapısıyla da bağlantılı olan, yani öngörü dediğim şey karşına çıkan metaforlarla da ilgili, annenin gördüğü rüyaya da ilgili.
Evet. Evet.
Yani mesela belli dönem hiç diyor ben rüya hatırlamıyorum. Bir kere orada cümleyi değiştirmek. Hani bir, hocamız her zaman söylüyor, görmüyorum, yapmıyorum, bilmiyorum. Bilmiyorum başka bir şey de. Görmüyorum, yapmıyorum yerine nadiren işte hatırlıyorum. Mesela kişi orada astrolojiyle bağlantısı ki zaten Ale de bu konuda derya deniz. Gökyüzü döngüleriyle bunun ilgisi var. Çok basit bir şey. Manyetik güneş patlamaları olduğunda ben biliyorum kendi danışanlarım. Bir kısım insanlar baş ağrıları, işte film gibi rüyalar, bir kısmı hiç rüya hatırlamayan bir pozisyona geçti. Bir kısmı da gayet böyle acayip potansiyel rüyalar gördü. E bu sonuçta senin rezonansınla ilgili bir şey. Senin çapanla Ayşe'nin çapası, Ayşe'ye çok takmışımdır. Grupta Ayşe varsa kızmasın bana.
<laughs>
Ayşe'nin gördüğü rüya çapası aynı şey olmayacak doğal olarak. Yani aynı yerden bakamayacaksın. Rüya çapalama tekniği çok eski şamanik bir teknik. Hocamın dediği o Endonezya bölgeleri, o onların o Afrika bilgeliğinden tutup pagan geleneklerinden, ama bizde bizde Anadolu coğrafyası Sufilerde de var. İstiarenin istiareye benzer bir şey ama biz sonuçta dinler ve inançlar üstü bir yöntem oluşturduğumuz için çapalama e, senin çok iyi bildiğin Ceren'cim koçluktan, ki Ceren bu arada çok iyi bir koç arkadaşlar. E, hani onu da çok net söyleyeyim. E, şey görsel, işitsel, dijital var ya, hani bütün bunların birleştiği gibi rüya çapası bütün bunları aslında kapsayan bir sistem. Ama Ayşe'nin rüya çapasıyla Ceren'in rüya çapası tabii ki farklı.
Hatırlamak ve anlamlandırmak meselesi üzerinden e, bir oluşturulan bir metot aslında.
Evet. Yani zaten öncelikle hatırlamadığımız ve anlamlandıramadığımız bir rüyanın